Herkese merhaba. Ben Taha Özbahçeli. Bugün yine ofisimizdeyiz. Bugün konuğum Hatice Otuzov.
Merhabalar, ben Hatice Otuzov, RE/MAX Ay. Merhabalar, ben Hatice Otuzov, RE/MAX Ay. Merhabalar, ben Hatice Otuzov. Merhabalar, ben Hatice Otuzov, RE/MAX Ay. Bugün günlerden Taha Özbahçeli ile video çekimindeyiz.
Bugün eski videomuza göre daha derine ineceğiz arkadaşlar. Daha daha güzel sorularımız var.
Harika. Tabii ki.
Size çok güzel sorularım var.
Nasıl sorular merak ediyorum.
Ebru Hanım'a sorduklarımdan daha sert sorular soracağım.
Şimdi Ebru Hanım'a önceden siz tüyo vermiş miydiniz?
Hayır. Tiyo falan vermiyorum arkadaşlar. Sorularım burada ama göstermiyorum.
Bana da vermedi.
Her şey spontane gelişsin istiyorum. Çünkü zaten Hatice Hanım bizim brokerımız, bizim eğitmen koçumuz, eğitimlerimizi veren broker.
<laughs>
O yüzden asla soruları paylaşmıyorum.
Soruları benimle paylaşmadı, merak ediyorum. Beraber izleyelim, görelim. Hadi bakalım.
Bu soruların amacı gayrimenkul danışmanı olmak isteyen arkadaşlarım. Sizler için hazırlıyoruz bunları. Ve RE/MAX sistemi hakkında bilgisi olmayan sizlere bu videoları çekiyoruz.
Her zaman en iyisi için diyoruz.
Çünkü biz en iyisiyiz.
En iyisi için bizimle iletişime geçin.
Hatice Hanım, nasılsınız öncelikle?
Evet. Oo, çok kolay bir soru oldu. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız abi?
Mükemmelim. Çok iyi.
Bomba gibi. Neden ikna bizim mesleğimizde çok önemli? Şu sebeple önemli. Yani insanları var olan gerçekliğe ikna etmek. Çünkü mülk sahiplerimiz, yani herkesin malı kendisine kıymetli biliyorsun.
Evet. Çok maalesef şu an en büyük sıkıntımızdan biri bu. Herkesin evi çok değerli. Benim evim 10 milyon neden etmesin? Ama etmiyor.
Evet, işte. Önemli olan bence bizim mesleğimizde şu ki mal sahibini mülkünün gerçek fiyatını ikna etmek.
Hı.
Bunu yapabilme yeteneği bence gayrimenkul danışmanında kesinlikle olmalı.
Bu olması gereken en önemli noktalardan biri.
En önemli. İkinci en önemli noktamız ne biliyor musun Taha?
Nedir?
Bence diyorum, yani her meslekte olduğu gibi bizde de kendini bilmek ve kendini tanıtabilmek.
Pazarlama planı.
Biz gayrimenkul danışmanı olarak kendimizi bilmeliyiz, kendimizi tanımalıyız ve kendimizi pazarlamayı bilmeliyiz. Kendi yeteneklerimizi, biz neler yapıyoruz.
Biz bunu bir önceki videomuzda Ebru Hanım'la konuştuk. Yani pazarlama planı aslında nasıl oluyor? Geçmişten günümüze nasıl değişti? Bunu birazcık ele aldık. Bunu tekrardan ele almak gerekirse eski zamandaki pazarlama planlarıyla şu anki aynı değil. Her şey değişiyor arkadaşlar. Bunun nezdinde de biz yeniliklere ayak uydurmamız gerekiyor. Remax'in yapmış olduğu en önemli etkilerden birisi yenilikçi ve her zaman daha öndeki planlara ayak uydurma çalışması.
Evet.
Ekspertizlerimizde de öyle. Bir ekspertiz yapıp 3 ay sonraki müşterimize bu ekspertizi sunmuyoruz. Çünkü piyasa sürekli değişiyor. Gerekiyorsa haftalık, gerekiyorsa günlük ekspertiz planları çıkartıyoruz.
Çok önemli. Bence işin en önemli kısmı bu.
Eksper yaparken, yani mülkünüzün gerçek değerini öğrenirken Hatice Hanım, nasıl bir ekspertiz planı yapmalıyız? Gerçek değeri öğrenmek için bakmamız gereken, araştırmamız gereken asıl temel konular neler olabilir?
Ekspertiz yaparken şuna çok dikkat etmeliyiz. Öncelikle o bölgeye hakim olmalıyız.
Emsallere bakmalıyız.
Emsalleri biz değerlendirmeliyiz. Diğer mülklere oranla avantajları nedir, dezavantajları nedir? Bunları çıkarmalıyız. Satılmış değerlere baktık. Arsa payına bakıyoruz. Gibi gibi birçok özellikler var. Bunların hepsini tek tek inceliyoruz. Profesyonel
Profesyonel sitelerden, programlardan destek alıyoruz.
destek alıyoruz ama sadece onlara bağlı da kalmıyoruz.
İşte geçmişte böyleymiş.
Sürmüyor.
Bir emlakçı arkadaşımız var, buraya 1,5 milyon eder dedi ve piyasa bu. Ama artık günümüzde böyle bir şey yok.
Şu da var ya, benim üst kattaki şunu istiyor, o zaman benimki de budur.
Evet. Yan komşum 2 milyona ev satıyor. Benim evim neden 1,5 milyon olsun? Ama asıl sebep şu. Ekspertiz yaparken bir site içerisinde bir daire fiyatı 2 milyon 200. Bir site içerisindeki diğer ilan 1 milyon 800. Şimdi 1 milyon 800, 2 200. Aynı siteler, aynı yapım yılı, özelliklerin hepsi aynı. Neden böyle? Aslında bunun sebebi de şu Hatice Hanım. Çünkü fiyatları mülk sahipleri belirledikleri için herkes kendi nezdinde bir fiyat oluşturup piyasaya sunuyor. Bu da akıl karışıklığına sebep oluyor. Bundan kurtulmak için profesyonellerden destek almanız sizin için her zaman doğru bir sonuca ulaştırır.
Kesinlikle.
2 milyonluk eve 5 milyon yazmak çok basit.
Kesinlikle.
Yazarız. Ama asıl sonuç tapuya gidebilmemiz. Çok fazla fiyat bizi sonuca ulaştırmaz. Doğru fiyattan gittiğimiz zaman sonuca ulaşıyoruz.
İlk adımımız şu olmalı, doğru kişiyle çalışmak. Yani doğru gayrimenkul. Peki bu gayrimenkul uzmanı ne yapmalı? Doğru fiyatı belirlemeli. Bir evin satılması için doğru fiyatı belirlemek çok önemli. Doğru pazarlama stratejisi. Çünkü her bölgeye aynı pazarlama stratejisiyle sonuca varamayız.
Ben burada girmek istiyorum. Çünkü reklam son yıllarda sosyal medyanın o kadar yüksek bir seviyeye çıkartmış olması bizim için hem avantaj hem dezavantaj.
Evet.
Çünkü herkes reklam verebiliyor. Ama doğru kişinin verdiği doğru reklamla sonuca ulaşmak çok daha kolay. Portföylerimizi alıyoruz. İlana girerken öncelikle sarı levhalı olan siteye girdiğimiz zaman buradaki dopingleri kullanıyoruz. Bu dopingler dahilinde kendi sosyal medyalarımızda, prestijimiz dahilinde olan yerlerde paylaşımlar yapıyoruz. Havuz dolduruyoruz.
Her pazar
Havuz doldurmak çok önemli. Bir önceki videoda da bahsettim.
çok önemli. Bir de aklıma ne geldi biliyor musun Taha?
Buyurun.
Reklam çok önemli dedik ya.
Evet.
Bir evin satılması için o evin markalaşması da çok önemli.
Remax'in vermiş olduğu ilana baktığımız zaman doğru fiyattan sisteme çıkmış oluyoruz. Pazarlama politikalarımız profesyonel oluyor ve Hatice Otuzov, Taha Özbahçeli ve bu ofisteki diğer danışmanlarım size profesyonel bir destek sağlamış oluyoruz.
Özbek. Evet, kesinlikle.
Güven sağlamak da çok önemli.
Kesinlikle çok önemli. Çünkü neden biz güven veriyoruz Taha sence?
Çünkü biz her şeyimizi şeffaf bir şekilde sunumlar gerçekleştiriyoruz. Ben sunumlarımda şunu kullanıyorum.
Bir sürü önümüzdeki portföyler, ekspertizler ve yapmış olduğum araştırmalar veri sunuyorum.
Evet.
Benim danışmanlarım, bana danışanlar her zaman benimle her toplantı öncesi bilirler ki Taha Bey bize en iyisini bulacaktır ve Taha Bey iyi bir araştırma yapacaktır. Ben kendimle bunu özdeştiriyorum. Buyurun, bu sizin evinizin fiyatı. Buyurun, bu sizin alabileceğiniz en iyi ev diye sunumlar gerçekleştiriyorum.
Kesinlikle. Bir yer aldığımda karşımdaki yerin güvenilir ellerde olduğunu bilmek beni mutlu etmez mi?
Çok mutlu oldum.
Mutlu olurum.
Çok.
<laughs>
<laughs> Hatice Hanım, Hatice Hanım.
Taha Bey, Taha Bey.
Biz gayrimenkul danışmanları olarak en büyük hedefimiz başarılı olma konusunda bize ne söylemek istersiniz?
Her ne iş olursa olsun yaptığınız işi severek yapmalıyız.
En mutlu olduğum anlardan biri.
Hangisi?
Görüşmemiz bitti. Buradan onları uğurlarken yüzündeki tebessümü gördüğüm zaman ben başarı elde etmişim.
Kesinlikle öyle.
Evini satmış olmam, ev almış olmam elbette çok önemli. Ama buradan benim görüşmemden sonra yüzü asık kalkan bir müşterim olursa ben neye eksik yaptım?
Hı. Çok doğru, inanılmaz doğru bir yoldasın. Zaten seni her zaman takdir ediyorum. Bu yeni değil.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tebrik ediyoruz ve takdir ediyoruz. İnsan kazandıktan sonra başarı peşine de geliyor. Başarının da peşine zaten para geliyor. Para bizim çok çok sonrasında. Benim için öyle.
Çok çok sonrasında ama gerekiyor bir yerde.
Gerekiyor tabii ki. Çok şey değil.
<laughs> Ama bakın, gayrimenkul danışmanlığındaki kazanılan para çok büyük paralar gibi görünüyor. Evet, çok büyük paralar kazanıyoruz. Gerçekten büyük paralar kazanıyoruz.
İtiraf.com evet.
Bütçe veremiyoruz.
<laughs>
Oralar bipleniyor maalesef ama gerçekten kazandığınız paranın alnınızın akı olduğuna emin olun.
Evet.
Motivasyon ölçümü. Evi satılacaksa ya da kiralanacaksa mal sahibinin ya da orayı satın alacak ya da kiralanacak kişi.
Çok önemli.
Motivasyon ölçmemiz çok önemli.
Çok önemli.
Mesela ben şu soruyu çokça soruyorum.
Evet.
Mülk sahibine diyorum ki burayı bir hafta içerisinde satarsam tapuda buluşabilir miyiz? Onun motivasyonunu ölçüyor.
Oo.
Asla. Motivasyonumuzu düşüren kişilerle pek fazla çalışma niyetimiz olmuyor. Bunu açıkça söylüyorum.
Hayatta genelde böyle olması gerekmez mi? Evet.
Dün benim için çok yoğun geçti. Sabah 3 tane görüşme yaptım.
Harikaydı.
4 tane ekspertiz çalışması yaptım. 2 ev gösterimi, 2 kiralama ön işlemi gerçekleştirdim.
Bravo. Bravo.
Ve ben dün hiç yorulmadım diye düşünüyorum. Çünkü sevdiğim işi yapmışım.
İşte severek yaptığın için.
Aynen öyle. Evet, bugün çok güzel bir sohbet, çok güzel bir eğitim gerçekleştirdik. Gayrimenkul danışmanı olmak isteyen arkadaşlarımıza ve bu sektöre girmek isteyen tüm dostlarımız için çektiğimiz bir videoydu. Ve sizlere tekrardan çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Videoların devamı gelecek. Part 2 şeklinde de olabilir. Takipte kalın. Bugün konuğumuz Hatice Otuzov'du.
Gayrimenkulde kazanan ol diyoruz. <laughs> Kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Merhabalar, ben Hatice Otuzov, REMAX AY.
Merhabalar, ben Hatice Otuzov, RE/MAX Ay. Merhabalar, ben Hatice Otuzov.